Direne, direne, direnişte zafere! Direne, direne, direnişte zafere! Direne, direne, direnişte zafere!
Taşeron sağlık işçilerinin insanca yaşam, güvenli gelecek mücadelesini yürüten devrimci sağlık işçisi arkadaşlar, hoş geldiniz. Tüm baskılara, gözaltılara rağmen insanca yaşam, güvenli gelecek mücadelesi yürütüyoruz. Gözaltılar, tutuklamalar, baskılar bizi yıldıramaz.
Gözaltılar, tutuklamalar, baskılar bizi yıldıramaz. Gözaltılar, tutuklamalar, baskılar bizi yıldıramaz.
Değerli arkadaşlar, bugün meclisin Dikmen Kapısı önünde yaşanan antidemokratik uygulamaları protesto etmek için Türk Tabipleri Birliği ve Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası olarak burada toplandık. Bir basın açıklaması gerçekleştireceğiz. Basın açıklamamızı, ortak basın açıklamamızı Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası Genel Başkanı Sayın Gönül Erden gerçekleştirecek.
Değerli basın emekçileri, sevgili arkadaşlar. Bugün meclisin içinde işçi düşmanı bir yasa hazırlığı vardı. Meclis kapısında işçilere saldırı ve gözaltı. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi kapısı önünde DİSK Genel Sekreteri Arzu Çerkezoğlu, Dev Sağlık İş Genel Sekreteri Gürsel Kaya ve sendikanın temsilci ve üye uzmanlarından oluşan 17 kişi polis şiddetine maruz kalarak gözaltına alındı. Emeğine sahip çıkan işçilere ve işçilerin sendika hakkını savunan sendika yöneticilerine uygulanan bu zorbalığın tek bir tanımlaması bulunuyor: İşçi düşmanlığı.
Öncelikle binbir zorlukla taşeron sağlık işçilerinin sendikalı olmasını sağlayan, bugün de işine, ekmeğine, sendika hakkına sahip çıktığı için gözaltına alınan arkadaşlarımız serbest bırakıldılar ve şu anda aramızdalar. Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Taşerona müjde diyerek mecliste yasa görüşmesi yaparken meclis kapısındaki taşeron sağlık işçilerine uyguladığı şiddet ve gözaltı AKP hükümetinin işçilere nasıl bir müjde hazırlığı içinde olduğunun göstergesi olmuştur. İşçilerin değil ve taşeron şirket patronlarının bu patronlarla işbirliği ve komisyon pazarlığı yapan yöneticilerin temsilciliğini yaptığı açığa çıkmıştır. Hakkını arayan, demokrasi talep eden herkese her yerde polis şiddeti uygulamayı alışkanlık haline getiren AKP hükümetini uyarıyoruz. İşçilere, emekçilere ve onların örgütleri olan sendikalara, meslek odalarına saldırmaktan, gözaltına almaktan, davalar açmaktan vazgeçin. Taşeron işçiler başta olmak üzere tüm emekçilerin örgütlenmesinin ve haklarına sahip çıkmasının önündeki engelleri kaldırın. Bu engelleri kaldırmaya DİSK, Dev Sağlık İş'te fiilen örgütlenmiş, üyelik formunu imzalanmış 12.000 taşeron sağlık işçisinin üyeliğini tanıyarak başlayın. Buradan ilan ediyoruz. Sağlıkta sarı sendikalar yaratmanıza ve var olan yandaş sendikaları güçlendirecek düzenlemeler yapmanıza izin vermeyeceğiz. Bir ekip hizmeti olan sağlık hizmetinin örgütlü ve sendikalı çalışanlar tarafından verilmesinin sağlık hizmetinin niteliği açısından da önemli olduğu açıktır. Emeğine sahip çıkanlar sundukları sağlık hizmetine de sahip çıkacaklar. Yani hekiminden hemşiresine, teknisyeninden taşeron sağlık işçisine kadar tüm sağlık çalışanlarının kamuda ve özelde sendikalı olmaları, yurttaşların daha nitelikli ve güvenilir bir sağlık hizmeti almaları açısından çok önemlidir. Bizler her yerde olduğu gibi hastanelerimizde çalışan bütün emekçilerin sendikalı olmaları gerektiğini savunuyoruz. Sendikalı olmak ve bu haklarını korumak için mücadele eden taşeron sağlık işçilerinin taleplerinin yok sayılmasını ve polis şiddetine uğrayarak gözaltına alınmasını kınıyoruz.
Bugün buradan tüm emekçilerin olduğu gibi taşeron işçilerin örgütlenme taleplerinin de polis şiddeti ve gözaltılarla durdurulamayacağını herkese bir kere daha hatırlatmak istiyoruz. Nasıl ki Gezi 3-5 ağaç meselesinden çok ülkedeki demokrasi meselesinin simgesi olduysa, buradakinin de 3-5 değil yüz binlerce taşeron işçisinin insanca yaşam mücadelesi olduğu görülmelidir. Emeklerine sahip çıkmak ve sendika haklarını korumak için hastane bahçesinden meclis kapısına kadar her yeri direniş alanına çeviren Dev Sağlık İş üye ve yöneticilerini buradan selamlıyoruz. Bu nedenle taşeron çalıştırma yasaklanıncaya kadar fiilen taşeronda çalıştırılan arkadaşlarımız kadrolu ve sendikalı oluncaya kadar ve işçi arkadaşlarımızın sendikalı olma talepleri karşılanıncaya kadar sınıf dayanışmasını her zaman her yerde göstereceğimizi tekrar ilan ediyoruz. Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası, Türk Tabipleri Birliği.
Yaşasın örgütlü mücadelemiz!
Yaşasın örgütlü mücadelemiz! Yaşasın örgütlü mücadelemiz!
Bu
Daha başlangıç, mücadeleye devam! Bu daha başlangıç, mücadeleye devam! Bu daha başlangıç, mücadeleye devam!
Değerli arkadaşlar, şimdi sözü Türk Tabipleri Birliği Genel Sekreteri Sayın Beyazıt İlhan'a veriyorum.
Değerli basın emekçileri, değerli sağlık emekçisi dostlar. Evet, taşerona müjde diyerek bir tasarıyı şu anda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşüyorlar. Ortada müjde falan yok. Emekçiler açısından içler acısı bir tablo var. Bırakın taşeronu azaltmayı, asıl işleri de taşerona verdirebilecek sağlık alanı için hekimleri, hemşireleri, diş hekimlerini, sağlık teknisyenlerini taşeron şirketler altında çalıştıracak bir yasal düzenlemeyi gerçekleştirmeye çalışıyorlar.
Şu anda Sağlık Bakanlığı bünyesinde 150 bin taşeron sağlık işçisi var. Üniversitelerle birlikte bunun daha da fazla olduğunu, 180 bine kadar yaklaştığını tahmin ediyoruz. Bunlar içerisinde 12 binini örgütleyen DİSK'e bağlı Devrimci Sağlık İşçileri Sendikası yapılarını korumaya çalışıyorlar. Sağlık emekçisi olduklarını ispatlamaya çalışıyorlar. Ancak bakıyorsunuz onları yok sayan, onları görmezden gelen bir Çalışma Bakanlığı, onları görmezden gelen bir kamu otoritesiyle karşı karşıyayız. Bugün haklarını savunmak için, demokratik tepkilerini gösterebilmek için Türkiye Büyük Millet Meclisi önünde var oldular. Tepkilerini dile getirmeye çalıştılar. Bildik manzaralarla karşılaştık. Emekçilere, sendikacılara karşı polis şiddeti, biber gazı ve yine gözaltılar. Evet, Türkiye'nin geldiği demokratik tablo bu. Bizim açımızdan bu tablo utanç vericidir. Böyle bir tabloyu kabul etmiyoruz. Taşeron çalıştırmayı kabul etmiyoruz ve insan ihaleyle çalıştırılmaz diyoruz.
Taşeron ölümdür, yasaklansın. Evet. Şimdi de sözü gözaltından yeni çıkmış DİSK Genel Sekreteri, Dev Sağlık-İş Genel Başkanı Sayın Arzu Çerkezoğlu'na veriyorum.
Değerli basın emekçileri, hastanelerimizde, işyerlerimizde sağlık hizmetini ve hak arama mücadelesini omuz omuza yürüttüğümüz sevgili sağlık çalışanı arkadaşlarımız, hepinizi sendikamız Devrimci Sağlık İş adına ve DİSK adına sevgiyle, coşkuyla selamlıyorum. Biz yıllardır bugün yaptığımız basın açıklamasında da sağlık işçisi olduğumuzu, sağlık hizmetinin bir parçası olduğumuzu, sağlık hizmetinin bir ekip hizmeti olduğunu ve bizim de bu ekibin bir parçası olduğunu kanıtlamaya çalışıyoruz. Ama bugün görüyoruz ki onlar istedikleri kadar bizim emeğimizi, kimliğimizi, yaptığımız işi görmesinler. Onlar istedikleri kadar bizi enerji işçisi, turizm işçisi, nakliye işçisi göstermeye çalışsınlar. Bizim sağlık işçisi olduğumuz, sağlık çalışanı olduğumuzun en önemli kanıtı bugün buradaki dayanışmadır. Hepinize sendikamız adına teşekkür ediyorum.
Görüyorum ki bugün bize ilk sahip çıkanlar hastanelerde birlikte sağlık hizmetini ürettiğimiz başta Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikamız ve Türk Tabipleri Birliği başta olmak üzere tüm sağlık emekçileri oldu. Evet, bir kez daha iliklerimize kadar hissettik ki biz bu mücadelede haklıyız, biz sağlık işçisiyiz, biz diğer bütün işçiler gibi kazanılmış tüm haklarımızı kullanarak ve onu daha ileriye götürerek omuz omuza mücadelemizle var olabileceğiz. Evet, bugün gerçekten de meclis kapısında da söyledik. İki tane fotoğraf var. Fotoğrafın bir tanesi taşeron işçiye müjde diyerek o meclisin kapalı kapıları arkasında artık bir tiyatroya dönen ve tamamen parmakların indirilip kaldırıldığı bir çalışma düzeneği meclisin içi ve bizleri daha da kötü çalışma koşullarına mahkum eden, bizim kazanılmış tüm haklarımızı ortadan kaldıran bir tabloyu yaratmaya çalışanlar. Fotoğrafın ikincisi de hakkına, hukukuna, emeğine, geleceğine sahip çıkmak için hakkını arayan ve bunu iş yerlerinden meclis kapısına kadar taşıyan sağlık emekçilerinin ortaya koyduğu fotoğraf. Ve bugün görüyoruz ki bu ülkeyi yönetenler, bu ülkenin tüm değerlerini ve güzelliklerini üretenleri, işçileri, emekçileri, kadınları, gençleri, tüm emekçi halkları kölece bir yaşam koşuluna mahkum etmeye çalışırken bizim taleplerimizin karşısında da bugüne kadar kulakları sağır, gözleri kör ve her türlü hak arama mücadelesinde de baskıyla, biber gazıyla, copla, gözaltıyla üzerimize gelmeye çalışıyorlar. Yargı kararlarını uygulayıp tüm taşeron sağlık işçilerini kadroya alacaklarına bizi gözaltına alıyorlar. Ve biz biliyoruz ki o mecliste kapalı kapılar arkasında parmak kaldıranlar aynı zamanda meclisin kapısında bizim üzerimize copları kaldıranlardır. Biz dostlarımızı da düşmanlarımızı da çok iyi biliyoruz. Ve bu ülkede bu taşeron belasını herkesin ama herkesin köleliktir dediği, açıkça bir emek hırsızlığı olan, bizlerin emeği üzerinden, bizlerin alın teri üzerinden birilerinin oturduğu yerde para kazanma sistemi olan, bütünüyle bir hırsızlık sistemi olan bu taşeron sistemini bu topraklardan sileceğiz. Başta sağlık alanı olmak üzere tüm iş kollarında bütünüyle kölelik anlamına gelen ve herkesin aslında kabul etmiyoruz dediği bu sistemi ortadan kaldırana kadar da bu mücadeleye devam edeceğiz. Evet, bugün artık açıkça görülmüştür ki mecliste daha fare doğurmuştur. Artık maskeler düşmüştür. Artık taşeron işçilerine hak hukuk diyenlerin gerçek yüzü bugün Türkiye'nin o büyük Millet Meclisi'nin önünde, onun kapısında bir kez daha görülmüştür. Biz bu mücadeledeki kararlılığımızı ve başta SES ve Türk Tabipleri Birliği olmak üzere bugüne kadar omuz omuza bir ortak mücadeleyle büyüttüğümüz bu mücadeleyi sonuna kadar taşıma kararlılığında olduğumuzu, sendikamızın yok sayılan 12 bin üyesinin Kabul ettirilmesi başta olmak üzere tüm sendikal haklarımızı, toplu iş sözleşmesi ve grev hakkımızı elde edene kadar bu mücadeleyi hep birlikte omuz omuza sürdüreceğimize bir kez daha buradan söz veriyoruz. Ve tekrar ben burada bize destek olmak için buraya gelen tüm dostlarımıza, yoldaşlarımıza, mücadele arkadaşlarımıza, sendikamız adına, tüm taşeron sağlık işçileri adına bir kez daha teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Taşerona teslim olmayacağız. Taşerona teslim olmayacağız. Taşerona teslim olmayacağız.